Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün Kumsal'la birlikte bir oyun oynayacağız. Ben görmüş olduğunuz turuncu kaba su doldurdum. İçine de renkli renkli toplar attım. Topların içinde de farklı farklı sürprizler var. Kumsal bu suyun içinden bu sürprizleri bulabilecek mi ve neler olduğunu bilecek mi bakalım. Başlayalım mı? Aa, ne buldun?
Araba.
O nasıl bir araba?
Yeşil.
Yeşil bir araba. Bulduklarımızı buraya koyalım anneciğim. Hadi karıştır bakalım suyun içinde neler var. Aa, ne yaptın? Islattık üstümüzü. Ne buldun?
Yeşil.
Üçgen. Hangi renk bir üçgen? Evet anneciğim, tamam ıslansın. Sileriz sonra. Hangi renk bir üçgen buldun? Kumsal. Hangi renk?
Bay.
Mavi. Karıştır bakalım anneciğim, içini karıştır, neler var?
Testere.
Aa, hangi renk bir testere?
Sen yeşil.
Yeşil. Koy bakalım buraya. Aferin. Karıştır bakalım başka neler çıkacak. Aa, o ne?
Yıldız.
Yıldız. Yeşil bir yıldız.
Bu da testere.
Bu da testere. Bak bakalım burada neler var. O ne? Kırmızı bir düz tornavida.
Bir daha.
Tornavida. Aa, ne çıktı? O ne anneciğim? O ne? Kumsal.
Kırmızı.
Kırmızı bir kare.
Kırmızı kare.
Kare bir şekil bulduk. Başka neler var? Aa, pense mi o? Mavi bir pense mi çıktı? <laughs> Neden sallıyorsun anneciğim? Suları gitsin diye mi sallıyorsun?
Mesela bak.
Başka ne var acaba? Ay, topumuz düştü. Yakaladım. O, o, o ne? Tef.
Ters.
Salla bakalım, böyle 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 yap. <laughs>
Bir takacağız.
Bir daha sakla, tamam, görmedik biz seni, görmedik, bir daha sakla. Bak bakalım burada başkalar, başka bir şey daha var. Kumsal. Anneciğim.
Burada bu saklarsın.
Aa, toplar düşüyor. Kumsal.
Birisi buraya gitti buraya.
Anneciğim. Toplarımız kaçıyor, yakala.
İşte buraya gitti buraya.
Evet Kumsal. Aa, tekrar mı saklıyorsun? Takla bakalım içine tekrar. Aa, o ne?
Bir daha.
Aa, Kumsal bulduklarını tekrar içine saklıyor. Aa, Attın mı? Aa, burasında hiçbir şey kalmadı. Çünkü biz hepsini buraya doldurduk. <laughs> Tekrar mı buldun? Aa, balık çıktı. Az önce balık yoktu. Kumsal. Anneciğim az önce balık yoktu sanki. <laughs> Demek ki biz balığı bulamamışız az önce. İçine balık da saklanmış. Gördün mü? Hadi bakalım. Başka neler bulacaksın? Kumsal. Başka neler var anneciğim? O ne?
Evet.
Oo, vay canına. Neler var? Aa, patlıcan çıktı içinden. Aferin sana. Oh, oh, Kumsal onu yemek mi zannetti de? <laughs> Başka neler var Kumsal? Ben burada bir şeyler görüyorum. Oh, ne yaptın? Toplarımız düştü. <laughs> Tamam düşsün, gel. Alalım mı? Al bakalım. Al, buraya da bunu koydum. <laughs> Başka neler var? Evet.
Islandı.
Çorabın mı ıslandı? Tamam olsun anneciğim, değiştiririz. Ne buldun?
Araba.
Hani nerede? Kırmızı bir araba mı buldun? Wow. Bu oyuncaklar nereye saklanmış böyle ya? <laughs> Kumsal, burada ben bir tane mor bir şey gördüm. Simit gibi halka mı o? Nerede anneciğim?
Burada. Şimdi bir
Wow. Simit gibi değil mi anneciğim?
şimdi
Yuvarlak. Ne oldu, ıslandın mı?
kuru.
Bakayım. Dur şöyle çekelim. Kolumuz ıslanmış. Aa, kolumuz ıslanmış. Anneciğim orada ne var?
Bıçak.
Bıçak değil o.
Makas.
Makas. Ama oyuncak makas. Evet, öyle mi kullanıyoruz makası? Bakalım burada başka neler var? Aa, ne gördüm ben? Bir tane meyve gördüm sanki. Aa, o ne? <laughs> Kare buldu Kumsal. Anneciğim. Ne buldun?
Hmm, di.
Aa, az önce de bulmuştuk onu. Bak ben burada ne buldum?
Badina.
Ne o? Portakal mı, mandalina mı?
Bad bu Tarina.
Mandalina. Mandalina. Kumsal mandalinayı çok seviyor. Ne buldun başka? Aa. <laughs> Kumsal burada bir sürü oyuncak oldu.
Kuru kuru arıyorum.
Kolunu mu sallıyorsun? Böyle böyle mi sallıyorsun? <laughs> Aferin sana anneciğim. Burada bir sürü oyuncak oldu Kumsal. Annem bu oyuncakların hepsi saklanmış. Sen bunları görmedin mi saklanırken? Bak bak burada bir tane daha var. Gördün mü? Aa, tef bulduk. Nasıl sallıyorsun tefi? Şıkır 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 mı yapıyor?
Bir dakika, bir dakika.
Bir daha mı yapacaksın? Aa, nerede?
Saklandı.
Saklandı mı o? Kumsal tekrar mı saklayacak? Vay. Aa, ne yaptın?
Neyse.
Yüzüme su geldi. Senin de geldi mi yüzüne? Eyvah. Bak oraya sarı top gitmiş, gördün mü? Aa, bak burada da var. Yere de bak bir sürü toplar düşmüş anneciğim. Onları da alır mısın? Al bakalım onları da. Aa, bu toplar kaçmış buradan ya. Nereye gitmiş? Alabildin mi?
Aldım.
Hadi getir bakalım. Aa, kırmızı top kaçıyor Kumsal. Yakala anneciğim.
Burası buraya.
Evet. Aferin sana, yakaladın hepsini. Aferin sana. Ne yapacaksın? Onları geri mi koyacaksın içine? Tekrar mı saklayacaksın? Aa, Kumsal oyuncakları tekrar saklayacak. Çünkü suyla oynaması çok hoşuna gitti. Eyvah, ne yaptın?
İyi yaptım.
Kumsal, hem su döküldü anneciğim hem oyuncaklarımız düştü. Nasıl sileceğiz burayı? Kumsal. Anneciğim burada bezimiz vardı sanki. Aa, burada bir yerde bezimiz vardı. Bezimiz kaybolmuş.
Ha?
Masamız ıslandı bak. Anneciğim bak. Sen bez getirir misin?
Tamam, tamam.
Koş bakalım bez getir. Nerede bezin? Orada mı bezimiz? Hadi getir bakalım. Kumsal banyoya gitti bez getirmeye. Bakalım bulabilecek mi? Hadi anneciğim getir, burada bezlerimizi silelim. Bulabildin mi? Bulabildin mi? Kumsal. Anneciğim buldun mu?
Buldum.
Hadi getir bakalım. Aa. <laughs> Aferin sana, pembe bez bulmuş.
Pembe.
Anneciğim bak masana döküldü. Masanı siler misin? Aferin. Şimdi oyunumuzu oynadık. Etrafı da dağıttık. Oraları toplama ve temizleme zamanı. Görüşürüz.
Bye bye.